Merhaba sevgili dostlar. Bugün Işık Çağı Çocukları adını verdiğim yeni paradigma insanının Yunus grubundan bahsedeceğim. Yunus çocuklar veya Yunus insanlar dememizin nedeni bu insanların hassas olmaları bir, ikincisi bir şekilde e, suya, doğaya, kristallere, yarı değerli taşlara, yani suyu hatırlatan her şeye meraklı olmaları ve o konularda yetenekli olmaları, çok o bağlantıyı kurmak istemeleri. Mesela şöyle şeyler bana anlatılıyor. Ee, diyelim ki bir Yunus çocuk kızıyor, öfkeleniyor. Anne diyor ki önüne bir tabak, bir tas e, su koyuyorum, sakinleşiyor. <laughs> Böyle örnekler var. Dolayısıyla eğer su sizin için önemliyse, çocuk olun, yetişkin olun, e, su içmeyi çok seviyorsanız mesela veya deniz sizin için önemliyse, denizler, sular, nehirler, dünya üzerindeki e, bu su kütleleri için işte çevre koruma, temizliği, e, endişeleniyorsanız, bir şeyler yapmak istiyorsanız, denizde yüzmek, bunları seviyorsanız Yunus grubu olabilirsiniz. Yunus grubunun e, çok önemli bir diğer özelliği hassas olması. Yunusların sonarlarından e, aslında bu isim konuluyor. Daha doğrusu hassas oldukları belirleniyor. Bunlar hepsi dünya literatüründe yeni paradigma insanlarının ait olduğu gruplar çalışılmış, yapılmış ve Yunus grubu da bunlara dahil bir grup. Dolayısıyla araştırırsanız eğer yabancı dillerde Yunus grubuyla da karşılaşacaksınız. Dediğim gibi Yunus grubunun çok önemli bir özelliği hassas olması. Yine dünya literatürüne baktığımız zaman yüksek hassasiyetli insanlar diye bir terim var. O yüzden ben yüksek hassasiyetleri kullanıyorum. Çünkü yüksek hassasiyetli insanlar, yani highly sensitive people dediğimiz konuda, İngilizcesini de söyleyeyim merak edenlere, e, çokça araştırmalar yapılıyor, kitaplar yazılıyor. Bu dünya literatüründe önemli bir konu. Ülkemizde bu konu üzerine tek başına herhangi bir kitap yok. Fazla araştırmalar yapılmıyor. Ben Işık Çağı Çocuklarında ve Yükseliş Gönlün Şifası'nda bahsetmiştim. Işık Çağı Çocuklarında hassas çocuklar için, Yükseliş Gönlün Şifası'nda yüksek hassasiyetleri olan yetişkinler için bu konudan bahsetmiştim. Çünkü önemli bir konu olduğunu biliyorum. Diğer yüksek hassasiyetler videolarına da daha detaylı bilgiyi almak üzere bakabilirsiniz. Şimdi bu videoda o kadar çok detaya girmeyeceğim ama size hassasiyetler için üç tane strateji anlatmak istiyorum. Özellikle Yunus grubuna dahilseniz e, bu stratejileri kullanmanız lazım.
Hassas ve empatik bir insansanız da lütfen dikkat ediniz. Ki hassasiyetlerin, empatinin e, ben yeni paradigmada, yeni enerjide giderek daha fazla yaygınlaştığını, hassas insanların giderek daha fazla çoğaldığını düşünüyorum. Bunun da bir bunun da nedenini bir diğer videoda açıklarım. Artık bu videonun tam konusu değil, vaktimiz de yetmez. Şimdi yüksek hassasiyetli insanların dikkat etmesi gereken birinci şey, e, biyoritminizin e, diğer insanlardan, yüksek hassasiyetli olmayanlardan daha hızlı olduğunu bilmeniz lazım. Şimdi e, normal diyeyim veya diğer insanlar, hassasiyetli olmayan insanların biyoritmi şu şekilde gider. Böyle daha yavaşça bir e, salınımı vardır biyoritimlerinin. Hassas insanlarınki şöyle gidiyor. Gördüğünüz gibi e, daha düşük e, bir salınım olan bir biyoritimden burada bahsediyoruz. Bu ne demek? Yüksek hassasiyetli insanların çabuk yorulabildiği, çabuk e, acıkabildiği mesela, ritimlerinin diğer insanlardan daha hızlı olduğu aslında. Çabuk yorulursunuz, acıkırsınız, çabuk üşürsünüz, çabuk terlersiniz. Bütün bunlar e, yüksek hassasiyetli insanların özellikleridir. Bu doğru veya yanlış kesinlikle değil. Sadece dikkat etmeniz ve bilmeniz gereken bir şey. Çünkü siz bu biyoritminizin daha hızlı çalıştığının farkında değilseniz eğer, işte ben de dayanıksızım, ben de çok çabuk yoruluyorum, aman yine mi acıktım <laughs> vesaire, yine mi üşüdüm? Bunu başkaları da size söyleyebilir. Ay yine mi üşüdün falan. <laughs> Bu çokça rastladığımız konulardan. O yüzden kendinizi hiçbir şekilde suçlamadan bu bilginin farkında olun ve kendinizi o şekilde yönetin. Ee, yanınızda bir hırka bulundurabilirsiniz dışarı çıktığınız zaman, özellikle kış aylarında. Yanınızda bir biraz atıştırmalık bulundurabilirsiniz, su bulundurabilirsiniz. Ve en önemlisi de şu, sizin kısa aralıklarla biraz dinlenmeniz gerekiyor. Diğer insanlara bakıp da, mesela iş ortamınızda veya diğer çocuklara bakıp da, diyelim anaokulunda, okulda diğer çocuklar daha uzun sürelerle enerjilerini koruyabiliyorken sizin çocuğunuz daha çabuk yoruluyor olabilir. Bu bir problem değil. Sadece doğru yönetilmesi gereken bir şey. O yüzden çocuğunuzu veya kendinizi kısa aralıklarla dinlendirin. Çok fazla yorulmayı beklemeden. Bu çok önemli. Yani pilinizin tamamen bitmesini beklemeden kısa aralıklarla dinlenmeniz gerekiyor. Çünkü bu şekilde çok daha verim alıyorsunuz. Yaptığınız şeyleri çok daha yap- çabuk yapabiliyorsunuz. En önemlisi sizin hassasiyetlerinizden ötürü sahip olduğunuz çok önemli bir yetenek olan Yaratıcılığınız ve farklı perspektifleri görebilme yeteneğinizi bu şekilde hayata geçirebiliyorsunuz. Yorgun olursanız, sıkkın olursanız, rahatsız olursanız bu çok önemli yeteneklerinizi hayata geçiremezsiniz. Yüksek hassasiyetlerin, hassasiyetli insanların bu çok önemli bir görevi. Çünkü onlar daha fazla farkında olabiliyorlar. Etraflarının, etraflarındaki enerjinin daha fazla farkında olabiliyorlar ve bu yeteneklerini kullanmak durumundalar. O yüzden yüksek hassasiyetlisiniz. Bu yeteneğinizi kullanmanız için, bu yeteneğinizi diğer insanlarla paylaşmanız için. O yüzden lütfen başkalarına bakıp piliniz bitene kadar çalışmayın veyahut da pili bitene kadar çocuğunuzu bir şey için zorlamayın. Sık aralıklarla dinlenmeniz gerekiyor. Biyoritminizin daha çabuk olduğunu, daha çabuk işlediğini ve sık aralıklarla e, ruh halinizin bile değişebileceğini, enerjinizin değişebileceğini lütfen unutmayın. Ruh hali demişken ikinci e, ipucumuza ve stratejimize geliyoruz. Yüksek hassasiyetli insanlar empatik oluyor aynı zamanda. Yani etraflarındaki insanların duygularını, düşüncelerini hissedebiliyorlar. Bu zaten ışık çağı çocuklarının ve gençlerinin, ışık çağı insanının da çok önemli genel bir özelliği. Daha fazla farkındalık olabiliyor her şekilde. Ee, bu durumda şunu yapmanız lazım. Diyelim ki bir takım duygular ve düşünceler hissediyorsunuz. Kafanızdan bazı düşünceler geçmeye başladı veyahut da motivasyonunuz, ruh haliniz çöktü. Birdenbire kendinizi kötü hissetmeye başladınız, negatif hissetmeye başladınız. Bu gibi durumlarda başkalarının düşünce ve duygularını hissetmiş olabilirsiniz. Şunu yapmanız lazım. Bu bana mı ait? Bu hissettiğim, bu düşündüğüm bana mı ait? Bunu lütfen çocuğunuza da öğrenin. Onun da uygulaması öğretin. Onun da uygulaması gerekiyor. Hemen orada unutmamanız lazım bunu. Çünkü kaptırıp gidebilirsiniz. Bu bana mı ait diye sorduğunuz an zaten o size yüksek bir farkındalık sağlayacak ve o duygu veya düşünce size ait değilse kolaylıkla bırakabileceksiniz. Empatik insanların çünkü en çok zorlandıkları şeylerden bir tanesi başkalarının enerjisini sünger gibi çekip kendilerine mal etmeleri. Bu sefer kendileri yoruluyorlar, üzülüyorlar, çöküyorlar adeta. Ve demin de dediğim o çok önemli yetenekleri, çok önemli hediyeleri bütün insanlık için. Bunlar ne? İşte yaratıcılık, başkalarına e, özen gösterme, onlarla ilgilenme, onların duygularını, düşüncelerini anlayabilme, fark edebilme, farkındalık. İşte bu hediyelerini o zaman kullanamamaya başlıyorlar.
Ee, mesela yüksek hassasiyetli insanlar bir ortamda diğerlerini gözlemlerler. Kendi içlerin, kendileriyle ilgili değillerdir her zaman. Bazı insanlar vardır, bunu bir yargı gibi söylemiyorum. Sadece durum tespiti olsun diye söylüyorum. Kendileriyle ilgilidirler. Bir başkası ne hissetmiş, bir başkası üzülmüş mü, bozulmuş mu? Çok fazla umurlarında olmaz. Ama yüksek hassasiyetli insanlar bir ortamda başkalarını gözlemlerler. Çok iyi gözlemciler olurlar ve diğerlerinin durumu onlar için önemlidir. Bu da hem kendileri için bir farkındalık yaratır hem de diğerleri için bir farkındalık yaratır. Şimdi bütün bu e, dikkat edilmediği zaman yüksek hassasiyetli insanları yorabilecek, üzebilecek şeyleri nasıl yönetirsiniz? En iyi nasıl hakim olursunuz? Yine çok güzel bir özelliğinizi kullanarak. Bu da sizin iç sesinizin, e, hislerinizin, isterseniz altıncı his deyin, sizinle sürekli konuşuyor olmasıdır ve bu özelliğinizi kullanmanız gerekir arkadaşlar. Bu çok önemli. Lütfen iç sesinize her zaman dikkat edin. Size ne söylüyor, ne yapmak istiyorsunuz, ne yapmak istemiyorsunuz. Yapmak istemediğiniz şeyler konusunda lütfen sadece başkaları için. Bakın sadece başkaları için diyorum. Tabii ki hani saygısızlık veyahut da vurdum duymazlık yapıp işte ben istemiyorum bunu yapmayacağım vesaire gibi bir takım sorumluluklarınız varsa onları es geçmekten bahsetmiyorum. Ama sadece başkaları için bir şeyler yapmayın. Böyle bir zorunluluğu kendinizde hissetmeyin. Çünkü yüksek hassasiyetli insanlar başkaları yüzünden suçluluk hissetmeye de meyillidir. Bir şey olur, bir problem olur, şöyle düşünürsünüz. Benim hatam, benim yüzümden oldu. Lütfen çocuklarınıza da bunu açıklayın, kendinize de açıklayın. O sizin suçunuz değil. Ee, iç sesinizi takip edin. En derinlerdeki biraz böyle fısıltıyla konuşan, çok yüksek sesli olmayan iç sesinizi takip edin. O sizi yönlendirecektir ve duygularınız ve düşünceleriniz konusunda sizin suçunuz olmadığı, her şeyin yolunda olduğu, iyi gittiğiniz gibi sizin enerjinizi yükseltecek şeyler konusunda da sizi motive edecektir. Yüksek hassasiyetler dediğim gibi benim gözlemlerime ve çalışmalarıma göre daha da genişliyor. Daha fazla insan giderek daha açık hale geliyor. O yüzden bu özellikleri anlatmak istedim ve stratejilerini de kullanmanızı istedim. Çünkü çok fayda göreceğinizi bunlardan düşünüyorum ve daha mutlu bir hayat yaratacağınızı da bu şekilde düşünüyorum. Fayda olmasını diliyorum. Sevgiyle kalın.